Sevgili seyirciler, Kanal Maraş bugün Hürriyet Mahallesi'nde. Günlerden cumartesi, Kahramanmaraş'ımızın bu güzel mahallesinde bir parkımız var. Ee, okulun adı Mükrü, Mükrimat'ın Parkı diye geçiyor.
Mükrimatın kız yolu.
on iki Şubat Belediyesi görevini yerine getirmiş, e, ağaçları dikmiş, ne bileyim çocukların oynayacağı e, oyuncak dediğimiz e, kaykay hepsini yapmış. Ama su olmadığı için ağaçlar kuruyor. Dolayısıyla acilen su verilmesi lazım ve bu mahalle halkı da bunun bir an önce yerine getirilmesini istiyor. Mahalle muhtarımız da burada. E, gitmediğim, çalmadığım kapı kalmadı diyor. Ama maalesef KASKİ buraya bir su bağlantısı yapmıyor diyor. Çocuklarımız da tabii arkamızda. Ee, onları konuşturacağız. Önce şöyle bir mahalle sakinlerinden, önce muhtarımızdan bir başlamak istiyorum. Sevgili muhtarım, nedir bu mahallenin bu park sorunu?
İki yıl önce bitti bu parkımız. Parkımız bittikten sonra biz KASKİ'nin gerekli bütün birimlerine müracaatımızı yaptık. Yapılan müracaatlar neticesinde KASKİ'deki şebeke personellerinin ve KASKİ Genel Müdürü'nün ipini atlayıp buraya hattan su alamadık biz. Alamadığımız gibi bütün mazeretin tamamı on iki Şubat Belediyesi'ne mal edildi. İşte belediye parkı yaptı, içinin suyunu hazırlamadı falan diye. Biz ilk başta KASKİ Genel Müdürü'yle görüştüğümüzde muhtarım oranın suyunu vereceğiz dedi. Akşamdan sözünü verdiler. Sabahleyin şebeke müdürü beni aradı. Muhtarım sizin oraya su verirsek sizin mahallenizin su sorunu çok büyük derecede artar. Size onun için su veremeyeceğiz. Şu an orada şebeke hattımızı çalıştırıp size yardımcı olamayacağız dediler.
Muhtarım şimdi su veremeyeceğiz, işte e, ne bileyim mahallenin su sorunu var diyor ama arka tarafta da apartmanlar yükseliyor, binalar yükseliyor. E şimdi o, oralara nasıl su gidiyor?
Şu an oralarda suyumuz yok. Akşam altıdan sonra zaten orada hiçbir bölgede suyumuz yok şu anda.
E şimdi e, ben
Yani hatlardaki kışın, yazın havanın çok sıcak gitmesinden dolayı, sarfiyatın yüksek olduğundan, deponun kotalarının dolmadığından dolayı orada bile şu anda sıkıntımız var. Yani akşam altıdan sonra yani tabiri caizse KASKİ'nin santralı gibi çalışıyor telefonum. Yani suyum yok muhtarım, bununla ilgilenen falan bir kesim yok mu diye bayağı bir serzenişte bulunanlar var.
aynen sevgili seyirciler, ben her zaman söylüyorum. Bir imar planı hazırlandığı zaman o imar planının altyapısı, kanalizasyonu, suyu, doğalgazı, elektriği, telefonu, o imar planında kaç daire olacağı, buraya ne kadar kalınlıkta bir borunun yeteceği, yani susuz kalınmaması için altyapının çok önemli olduğunu ben defaten canlı yayınlarda, ne bileyim dilimin döndüğü kadar konuşuyorum. Ama Bizim Kahramanmaraş'ın özellikle büyük şehri bu konuya eğilmiyor. İşte Mustafa Poyraz zamanında imar planı yapıldı, imzasız dedik, onaysız imar planı dedik. Buralar o zaman arsaydı. Tabii gördüğüm kadarıyla her taraf yüksek binalar. Ondan sonra Sayın Erkoç geldi. Şimdi de Hayrettin Güngör. E şimdi binalara da su çıkmıyor. E park yapılıyor. Ağaçlar kurumuş, yeşillik yok. İnsanlar da tabii isyanda. E muhtarım şöyle vatandaşları konuşturalım. Nedir, ne değildir?
Ya işte şurası yapıldı. Burasının araya gitmesi yani bu çöplük haline bırakılması hiç bence doğru değil. Yani şu insanlar, çocuklar e, eğlensin. Akşam olduğu zaman apartmanlarda, binalarda sıkılıyor çocuklar. Mecbur bir park arıyor. Bu parklarda çocukların oturup eğlenmesi, oynaması, yorulunca evine gidip uyuması, sabah kalkınca yemyeşil bir dünyaya uyanması nerede? Şuraya bak, çöplük olduk buraya. Şurası çöplük oldu. Kahramanmaraş'ın en gözde mahallesi Hürriyet Mahallesi. Şuraya bak ya. Çeksin.
Evet, evet yani e, içler acısı.
Böyle bırakılacak bir şey değil ki. Tabii. İşler açısı. Yazık yani, bir sürü emek edildi. Bir sürü ağaç getirildi. Bir tane ağaca yukarıdan su tutmayla bu ağaç tutmaz. Bunu herkes biliyor. Gel dibine damlama mı yapıyorsun, sulama mı yapıyorsun? Adam akıllı yap. Böyle iş olmaz hocam.
Yani şimdi tabii buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na seslenelim.
Hayret.
Şimdi işte Tevfik Kadıoğlu'nu şu kadar günde bitireceğiz diyor. Kanlıdere'yi yapıyoruz diyor. Bana göre hizmet değil onlar ama yine de Kahramanmaraş adına hizmet diyelim. Ama böyle ağaçların kuruduğunu, parkların ne bileyim çöp yığını haline geldiğini görünce de bir Kahramanmaraş olarak ben üzülüyorum.
Bir
Gerçekten Hürriyet Mahallesi çok güzel bir mahalle.
çok ya, Maraş'ın en gözde yeri Hürriyet Mahallesi. Hayrettin Bey'e de sesler yok buradan. Bununla eğer bir su abonesi, bir su borusu çekilecekse makinamız mı yok şeyimizde, belediyemizde? Her teçhizatımız var ama burası biraz ihmal davranılıyor. Hayrettin Bey'e buradan sesleniyorum. İlgilensin buralarla.
Gel bakayım Mehmet.
Yani eee siz dememe gerek yok. Ağaçların yüz tane ağaç var. Ağacın hepsi kurudu. Borular döşenmiş. Boruların tamamı açıkta.
Evet.
Bunlar zamanla şimdi geri güneşi gördüğü için çürüyecek. Tekrardan boru döşenecek.
Bir zarar.
Bunların hepsi zarar, para yani.
Tüyü bitmemiş yetimin hakkı bunlar.
Aynen. Yani her taraf çöplük içinde bör böcek olur, yılan, yılan olur. Çocuklar buraya geldiklerinde bunlarla aynen.
Akrep olur.
Yazık günah yani. Bunların hepsi para vergi. yüz tane ağaç dikilecek tekrardan buraya.
Ve diyemem.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten ağaçların e, yüz ağacın e, yüzü de yüzü de kurumuş vaziyette. Dolayısıyla buranın bir an önce e, suyunun bağlanması gerekir. Yani tabii suyu bağlanınca her gün burası sulanacak diye bir kayda yok. Bir sabahleyin sulanacak, bir akşam sulanır ve buralar yemyeşil olur. E, vatandaşlar dile getirdi ve Türkiye'mizin, Kahramanmaraş'ımızın geleceğini kurtaracak olan çocuklarımız, işte birbirinden şirin, birbirinden tatlı çocuklarımız pankart hazırlamışlar. Kanal Maraş'ın geleceğini duyunca akşam evde ben şok oldum. Pankartı görünce dedim ki siz Kahramanmaraş'ın korkusuz cengaveri. Bunlar siz korkusuz cengaverisiniz. Ben ilk defa Kahramanmaraş halkından böyle bu çocukları bir örnek almasını istiyorum. Ne güzel yapmışlar. Parkımızda yeşillik istiyoruz. Parkımıza su istiyoruz. Parkımıza yeşil alan istiyoruz. Şöyle kaldıralım güzel hanım. Hah, hanım kız, ha ne güzel. Seni bir tanıyalım bakalım. Ben de şöyle pankartı tutum. İsim soy isim.
Fahri Gülpak.
Fahri.
Aynen.
Fahriciğim, terlemişsin, güneş de vuruyor karşıdan. Heyecanlısın. Parkımızda yeşillik istiyoruz. Konuş. Büyükşehir Belediye Başkanı'na konuş.
İstiyoruz abi. Ee, bu kaç yıldır böyle zaten abi. Her yer e, borular falan kesik. Eskiciler geliyor boruları alıyor. Her yer zaten kirli. Biz oynayamıyoruz abi. Yani şuradan geçtiğimizde dikenler basıyor. Hiç oyun falan yok. Yeşillik istiyoruz abi. Şurada oturup piknik yapmak istiyoruz.
Evet.
Ee,
Fahrim öyle konuştu. Fahrim tut bakalım. Pankartın ucunu tut şöyle. Ben de şunu tuttum. Seni bir tanıyalım.
Süleyman Balkaya ismi. Bu parkta da istediğim yeşillik ile su. Çünkü yorulduğumuzda abi eve gidip geliyoruz. İçtiğimiz su da zaten yolda geri suyoruz. Bu kadar.
Parkın bir an önce yeşillik e, haline gelmesi, ağaçların böyle yemyeşil olmasını istiyorsun. Delikanlı, seni bir tanıyalım.
Benim adım Kaan Cinkara. Ee,
Kaan'ım sen ne diyorsun? Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir seslen. Sayın Başkan de.
sana, Sayın Başkanım, buraların hepsi diken falan oluyor. Biz mesela şoka falan gidiyoruz. Bir şeyler almaya çalışıyoruz. Ayağımıza hep diken falan batıyor. Biz bisiklet sürüyoruz. Buraya hep cam cam falan oluyor. Cam e, şeyimiz batıyor.
Kırıkları,
Kırıkları e, tekerleğe batıyor. Batıyor.
suyun bir an önce bağlanmasını istiyorsun.
Evet. Borular falan hepsi çıkıyor.
Peki, seni bir tanıyalım bakalım delikanlı.
Adım Yusuf Emre Gülpak. Ee, şimdi biz her zaman burada e, susuyoruz, eve gidiyoruz. Su olmadığı için de burada e, tok kalamıyoruz. E, çimenlikler olmadığı için de ayağımıza dikenlerimiz batıyor. Dikenler batıyor ayağımıza. E, bu yüzden de
Buranın bir an önce suyunun bağlanması ve yeşillik içerisinde olmasını istiyorsun.
aynen.
Ee, zaten burayı üç yılda zar zor yaptılar. Ee, bari sulasınlar, yeşillik alan diksinler.
Yani su geldiği zaman bir cennet olur değil mi? Ve sizler oturursunuz ne bileyim burada oyun oynarken.
Evet yani buraya ilk önce park yapılacağını duyduğumuzda çok sevinmiştik. Yeşillik alan, sular olur, böyle güzel piknik yaparız diye. Böyle olunca şaşkına döndük. Öyle.
Peki, peki. Hanım kız seni tanıyalım.
Ee, Eylül Cinkara, e, arkadaşlarımın da dediği gibi buralarda e, oynayamıyoruz. Bazen hani piknik yapmak istediğimizde buralara sofra falan serdiğimizde hep dikenler ayaklarımıza batıyor. Buralara sermek istediğimizde, betona sermek istediğimizde ise camlar her yerde var.
Yani e, bir atıl vaziyette burası.
Evet ama burası bir çimen olsa, e, su olsa orada daha güzel bir şekilde eğlenebiliriz.
Daha güzel olur değil mi? Peki hanım kız. Seni bir tanıyalım bakalım, gel bakalım. Adın soyadın ne?
Zeynep Naz Kuyruk.
Zeynep, sen de su istiyor musun buraya?
Evet. Böyle kaldı biz oyun oynarken yani işte şoka giderken ayağımıza bazen buradan geçiyoruz, ayağımıza fa- diken falan batıyor. Yeşillik istiyoruz ya biz böyle.
Yeşillik istiyorsunuz. Peki, peki. Gel bakalım deli. O bak şimdi.
Ee,
Bak kameraman e, Kurtuluş. Çek bak. Kitabın dışına e, A dört kağıdını yapıştırmış bantla. Şöyle gel beri gel. E, parkımıza su isteriz demiş. Parkımıza su isteriz demiş.
e, şey, çoğunlukla sudan çok ben parkın kiriyle ilgili konuşacağım.
Şöyle sen gözük. Ha.
Parkın kiriyle ilgili konuşacağım. Mesela şurada bir baktığımız baktığımızda bir tane cam şeyi gördüm bile. O kadar kirli ki e, şey parkımızda yol bile şey yok.
Evet. Atıl vaziyette.
Su da gelse ve aynı zamanda burayı da temizlenmesini rica ediyorum.
Ben şunu duydum son olarak. Kuyu vurun dediğini duydum. Böyle bir şey var mıdır?
Doğrudur. Buraya kuyu vurulsun diye talepte bulunuldu. Ben hatta Muhtarlar Daire Başkanı'na söyledim ki, dedim Sayın Başkanım, burada bir KASKİ varsa Kahramanmaraş Su Kanal İdaresi. Nasıl ki bir yerde bir kanalizasyon patlak veya bir arıza olduğunda arızası gideriliyor, harfiyatı kaldırılıp asfaltı basılıyorsa, KASKİ Genel Müdürlüğü olarak bu şekilde su sorunu çözülmeyen yerlere bir sondaj makinesi alın. Sorun olan bir yere sondajınızı vurdurun, her türlü iş makinesi almaya gücünüz var. Bir sondaj makinesi alın. Hiç değilse çözüm olmayan yerlere bir sondajını vurun. Suyu çıkarın, gömleğini takın, motorunu takın. Deyin ki yüklenici belediye, işte sizin sorunlarınızı çözecek şekilde suyunuzu verdik. Bu saatten sonra sizde deyin, hiç değilse çözüm olsun dedim. Aynen dedikleri söz şu, biz şu an için oraya bir şeyimiz, altyapımız yok, su veremeyiz dedi.
Peki.
Hatta kuzey çevre yolunda şu anda suyumuz yok. İmara açılmış bir yerin ilk başta su depoları, altyapıları bitmeden zaten hiçbir şekilde oranın çalışıp da işte tesisat verilmesi doğrudur.
İnşaat yapılmaması lazım. Evet. Yani iyi.
Ya biz elli yıllık dönemlere girdik. Şu anda yapılan bütün binalarımızın altlarında foseptik çukuru var. Altyapı kanalizasyon yok.
Acı bir şey değil mi?
Tabii canım, yani şimdi biz iki bin yirmi iki yılına girmiştik. iki bin yirmi Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız ve hala altyapı sorunu yaşıyoruz biz.
E şimdi muhtarım öbür parklarda e, su var.
Hepsinde var. Bir kısmında kuyu suyu var, bir kısmında şebeke suyu var.
Var. Biraz önce söylediğin çok önemli. KASKİ eğer bir parka su veremiyorsa, kuyu vurun diyorsa, cihazını getirip işte ne bileyim o kuyuyu vursa, dinamosunu mahalle halkı aldı, alsın dese, ne bileyim borusunu mahalle halkı alsın dese, yani hadi KASKİ almasın, onların masrafını da mahalle halkı yapsın, önemli değil.
Evet. Evet.
Ama işte parksa, imar planında burası park olarak ayrılmışsa, e, buranın bakımı, sulanması belediyeye ait.
Ya Mustafa Beyciğim, şimdi Gaziantep Belediyesi gelip bir Evri'den, bir Helete'den yüz yüz elli kilometreden su alıp gidiyorsa, bizim burada hemen ay ucumuzda Kılavuzlu var, Menzilet Barajı var, Sır Barajı var. Herhangi birinin havzasından bir su alıp memleketin orta refüjlarına, sulama alanlarına bir hat çekebilir. Yani bu çok da zor bir şey değil.
Değil tabii, değil tabii.
Ama işte bir koltukta oturan bir müdürün, amirin azıcık da bir proje üretmesi, bir çalışması lazım.
O çok önemli.
Biz gidiyoruz, şu oldu, bu oldu. Olacak, olmayacak. Ama tamam da ben akşam oldu mu saat altıdan sonra inanınız KASKİ'nin santralından çok çalışıyor telefonum.
Her vatandaş.
Muhtarım işten geldim, duş alacağım, suyum yok. Muhtarım videosunu çekiyor, çeşmeden akan suyu gösteriyor. Ve aldığımız cevap ne? Biz sadece apartmanın girişine kadar suyu veririz. Oradan sonra apartmanın hidrofor bağlasın, depo koysun, binasının üst katına suyu o versin. Biz oraya kadar mecbur değiliz diyorlar KASKİ'de.
Evet sevgili seyirciler, yani e, bir nebze sözün bittiği yer. Muhtarım e, doğru söylüyor. Akşam saat altıdan sonra e, KASKİ'nin santrali gibi çalışıyor telefonum diyor. Halk e, en e, kolay muhtara ulaşabiliyor. Muhtarı arıyor. Muhtarı işte derdini anlatıyor. E tabii Büyükşehir Belediyesi muhtarları dinlemiyor. Dinlemiyor yani e, geldiği günden beri makam katı kapalıydı. Son şöyle on beş yirmi günden beri e, böyle e, ne derler ona, e, yeşil ışık yakma, ne bileyim e, mavi boncuk verme moduna girmiş sevgili Hayrettin Güngör. Ama e, sevgili Hayrettin Güngör o ilk geldiğin günlerde böyle kibir dolu, ne bileyim katı tutumun niye değişti? Seçim mi geliyor? Ama işte bak bu halk, bak çocuklarımız, geleceğin seçmenleri bunlar. Geleceğin Kahramanmaraş'ımızı yönetecek olan çocuklarımız, evlatlarımız. Bunların sesine kulak vermeniz gerekir. AK Parti'nin il başkanı, AK Parti'nin milletvekilleri, bakın tekrar söylüyorum. on ay sonra seçim var. O sandıktan neler bu vatandaşlar, bu patron olan seçmen o yatacak. Eyvah dersiniz ama tavşan karşı yamaca geçmiş olur. Şu da çok önemli. KASKİ'deki yetkililer şunu söylüyor en çok da aradığımız zaman. Abi üstten emir gelsin. Kim bu üst? Abi işte üstten emir gelsin. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti tamam yeni bir sisteme geçti ama O Ankara'ya bağlı. Yani Kahramanmaraş'ta da üstten emir gelsin. Yani Hayrettin Güngör'den bir su bağlantısı için emir mi gelecek? Yapmayın. Kahramanmaraş'a ihanet yapıyorsunuz. Kahramanmaraş'a ihanet yapmayın. Kanal Maraş nasıl halkın sesi? İşte bak çocuklarımız, vatandaşlar konuşuyor. Mahallemizdeki halkımızın sesine kulak verin. Vermiyor musunuz? Onu da siz bilirsiniz. on ay sonra o sandık geldiğinde görürsünüz. Evet, yanımızda bir ablamız var. Ee, aracıyla gidiyordu. Ee, işte Allah rızası için şu parka bakılsın diye e, söz söyledi. Biz de
Evet, çok pislik. Şehrimiz için, güzelliği için buranın böyle olmasını istemiyoruz. Evler de batıyor hep. Toz, toprak oluyor. Çocuklar burada oynuyor, hep mikrop kapıyorlar.
değil mi?
Evet.
Yani her şeyi yapılmış, ağaçlar e, dikilmiş, hortumlar işte fıskiye çekilmiş ama su bağlantısını KASKİ yapmıyormuş Büyükşehir Belediyesi.
Tamam, burayı sularken uzaktan, yüksekten hortumdan suluyorlar. O kadar ağaçlar, emekler boşa gitti. Hepsi kurudu. Ondan sonra da zaten toprakları alıp söküp götürüyor yukarıdan sulama yapılırken.
Tazyikli verdiği zaman
Evet, tüm ağaçlar kurudu. Bir tane ağaç tutmuş mu? Bir bakın, seksen küsür taneydi, ben saydım o zaman.
yok, yok. Yüze yakınmış.
Evet, ondan sonra hiçbirisi tutmadı. Çünkü sulama değil, adet yerini bulsun. Suluyoruz desinler. Bu kadar.
Parkımıza su istiyoruz.